Değerli müşterimiz merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Üngüt Mahallesi'nde yapımı devam etmekte olan kırk gün içerisinde teslimatı gerçekleştirilen Üngüt Park'taki dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi dairemizin hemen giriş antresinde bizi dört kapaklı vestiyerimiz karşılamakta. L şeklinde koridorumuz ve görmüş olduğunuz gibi koridorumuzda ve antremizde asma tavan ve led havuzu uygulaması yapılmış bir vaziyettedir. Toplam koridorla antremizin on üç buçuk metrekarelik net kullanım alanı mevcuttur. Hemen girişte bizi dairemizin mutfağı karşılamakta. Görmüş olduğunuz gibi yine dairemizin tavanında led havuzu ve asma tavan uygulaması yapılmış bir vaziyette. Lake kaplı beyaz dolapların içerisinde siyah granit düz tezgahıyla oldukça şık bir kullanım alanı sunan mutfağımız sürgülü karel kapıyla dairemizin balkonuna açılmaktadır. İş üzeri sekiz katlı binanın birinci katında yer alan dairemizin mutfağı on dört metrekare, balkonumuz ise on beş metrekare kullanım alanı sunmaktadır. Bireysel kombi sistemine sahip olan dairemiz iki blok siteden oluşur. Birinci bloğumuz kırk gün içerisinde tamamlanıp teslim edilip yapı kullanım izinlerine başvurusu yapılacaktır. Dairemizin oturma odasında görmüş olduğunuz gibi kuzey cepheye bakan sürgülü kapısıyla oldukça aydınlık. Zemin döşemesi henüz başlanmamış olan dairemizin salonunda da yine görmüş olduğunuz gibi asma tavan ve led havuzu uygulamamız mevcut. Salonumuzun ise hem güney hem de özür dilerim hem kuzey hem de doğu cephelerine pencereleri bulunmaktadır. Hemen devam ediyoruz. Koridorumuzda bizi ilk Hilton lavabolu çift kapılı lavabo tuvaletimiz iki buçuk metrekarelik net kullanım alanı sunuyor. dört metrekarelik kullanım alanıyla da hemen yanında banyomuzu görmektesiniz. Yine Hilton lavabosu bulunmaktadır. Tam karşısında ise dairemizin çocuk odasını görmektesiniz. Doğu cepheye penceresi olan çocuk odamızda ideal genişlikte kullanım imkanı sağlamaktadır. Burası da dairemizin güney cepheli yatak odası. Yatak odasında görmüş olduğunuz gibi asma tavan ve yatak başlığı nişi bulunmaktadır. on dört metrekarelik net kullanım alanı sunan dairemizin yatak odasında iki metrekarelik ebeveyn duşu ve hemen yanında ise beş metrekarelik soca bölümü bulunmaktadır. Soca bölümü havalandırılmak için yine güney cepheye penceresi yapılmış. Halihazırda oldukça kullanışlı bir oturuma sahiptir. yüz kırk beş metrekare brüt üç artı bir kullanım imkanı sağlayan dairemizle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz Alp Asistanlık'la iletişime geçebilirsiniz.